Gitarda çalınabilecek dokuz sekiz ritimde olan eğlenceli şarkılar. O zaman gitar gelsin. Evet, gitar geldi. Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze, af nenem o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of, nenem of. Simidimin tavlası o, simidimin tavlası o. Geldi düğün haftası, gelin olacak diye, nedir bunun taftası, af nenem o. Geldi düğün haftası, gelin olacak diye, nedir bunun tafrası of, nenem of. Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze, af nenem o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of, nenem of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze, afu nenem of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of, nenem of. Hadi gitar gitsin. Bu tarz videoların gelmesi için beğenmeyi, takip etmeyi, yorumlamayı unutmayın. Hoşça kalın ve de müzikle kalın.